Herkesin bildiği o suç dosyalarını bir anlığına unutun. Bugün çok daha derinlere, resmi kayıtların en karanlık köşesine dalıyoruz. Bizi bekleyen yer, açıklanamayan olaylarla dolu o meşhur karanlık arşiv.
Her şey arşivin tozlu sayfalarından çıkan bu cümleyle başlıyor aslında. Bu sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda bizi bekleyen o sessiz dehşetin de bir özeti. Çünkü bu hikayede en korkutucu olan şey duyduklarımız değil, tam tersine duyamadıklarımız olacak.
Şimdi bakın, karşımızda 10 farklı vaka var. 10 farklı şehir, 10 farklı hayat, 10 farklı trajedi. İlk bakışta aralarında hiçbir ama hiçbir bağ yokmuş gibi görünüyor, değil mi? Ama işte derine indikçe hepsini birbirine bağlayan o tek ve inanılmaz derecede rahatsız edici gölgenin varlığını fark etmeye başlıyoruz.
Arşivde tam 10 ayrı gizemli vaka belgelenmiş. Her biri farklı bir şehirde, her biri tamamen farklı bir zamanda meydana gelmiş.
Düşünün, Londra'nın o sisli sokaklarından tutun da İstanbul'un kalabalık caddelerine kadar yıllar değişiyor, şehirler değişiyor, kurbanlar değişiyor ama değişmeyen tek bir şey var, her trajedinin ardında bıraktığı o tanıdık, o karanlık imza.
İlk başlarda kimse durumdan şüphelenmedi tabii. Her biri kendi başına birer trajediydi, birer istatistikti sadece. Ama dosyalar birikmeye başlayınca birileri bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Tesadüf olamayacak kadar çok ortak nokta vardı. Ve içlerinde en rahatsız edici olanı neydi biliyor musunuz? Her olay yerini bir mezar gibi kaplayan o ürkütücü, o mutlak sessizlik.
Şimdi gelin bu gizemin tam kalbine inelim. Bu vakaları birbirine bağlayan şey bildiğimiz türden kanıtlar değil. Tam tersine kanıtların yokluğuydu. Bir suç mahalli hayal edin ama ses yok, çığlık yok, en ufak bir mücadele izi bile yok. Hiçbir şey. İşte bu sessizliğin anatomisidir.
Normal bir soruşturmada ne yaparsınız? Sorular sorar, cevaplar ararsınız, tanıklara ulaşırsınız, itiraflar alırsınız, bir sebep bulmaya çalışırsınız. Ama karanlık arşivde bunların hiçbiri yoktu. İşte bu karşılaştırma her şeyi özetliyor aslında. Soru işaretlerinin karşısında sadece daha fazla sessizlik vardı. Bir boşluk, bir hiçlik. Yani kanıtın yokluğu bizzat kanıtın kendisine dönüşmüştü.
Peki, tanık yok, itiraf yok, motif deseniz o da yok. E geriye ne kalıyor? Somut bir kanıt. Dedektiflerin tutunabileceği tek bir dal. Ve evet, bir kanıt vardı. Ama bu daha önce gördükleri hiçbir şeye benzemiyordu.
İşte bu soru her şeyi değiştiren soruydu. Eğer bu 10 vakayı birbirine bağlayan fiziksel, elle tutulur bir delil bulunabilirse, o zaman bu olaylar artık rastgele trajediler olmaktan çıkacak, tek bir failin işlediği seri bir vakaya dönüşecekti.
Ve sonunda o kanıtı buldular. Adına soğuk iz dediler. Dokunduğunuzda buz gibi olan, bilinen hiçbir kimyasal reaksiyonla oluşmayan ve en önemlisi 10 vakanın 10'unda da bulunan o tuhaf siyah toz. Bu failin imzasıydı. Laboratuvarlar çaresiz kaldı. Bu iz ne bir yangından ne de bir patlamadan geliyordu. Kökeni tamamen bilinmiyordu. Bu da soruyu daha da korkutucu bir hale getiriyordu. Bu maddeyi arkasında bırakan şey neydi?
Elinizde böyle acayip bir kanıt olunca artık oyunun kuralları tamamen değişir. Artık tekil olayları çözmeye çalışmazsınız. Artık o gölgenin kendisinin peşine düşersiniz.
Soruşturma yöntemi tamamen evrim geçirdi. Polis departmanları artık tek tek olay mahallelerini incelemeyi bıraktı. Onun yerine ne yaptılar biliyor musunuz? Bir haritanın başına geçip soğuk izin bıraktığı izleri birleştirmeye başladılar. Bu artık bir insan avı değil, bir hayalet avıydı.
Artık soru kim yaptı değildi. Soru şuna dönmüştü. Bir sonraki nerede ve ne zaman olacak? Soruşturma suç mahallelerini analiz etmekten adeta zamanın kendisini analiz etmeye dönüştü. Geçmişteki olayların ritmini çözerek gelecekteki adımı tahmin etmeye çalıştılar.
Yıllar boyunca süren bu hayalet avının sonunda araştırmacılar bir sonuca ulaştılar. Ancak bu bir katilin kimliği değildi. Hayır, bu karşılarındaki şeyin doğasını tanımlayan dehşet verici bir ilkeydi.
Ve işte böylece en başa geri dönüyoruz. O ilk alıntıya ama artık anlamı çok daha net ve çok daha ağır. Karanlığın ayak sesi olmaz. Onu sadece geçtikten sonra fark edersin.
Peki bu ilke gerçekte ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Karşınızdaki şey sessizce yaklaşıyor çünkü size hiçbir uyarı vermiyor. Onu önceden tespit edemiyorsunuz çünkü siz fark edene kadar işini çoktan bitirmiş oluyor ve onu durduramıyorsunuz çünkü ne zaman ve nerede durdurmanız gerektiğini asla bilemiyorsunuz.
İşte karanlık arşivin bize bıraktığı en büyük, en soğuk ders bu. Bizler her zaman bir adım gerideyiz. Kötülük yaşandıktan sonra olay yerine geliyoruz ve yapabildiğimiz tek şey geride bıraktığı o derin boşluğa bakmak oluyor. Her zaman ama her zaman çok geç.
Ve bu bizi son ve belki de en rahatsız edici soruyla baş başa bırakıyor. Eğer o karanlık bir sonraki adımını çoktan attıysa, bizim bunu fark etmemiz kim bilir ne kadar sürecek?